Değerli izleyicilerim, şu an yanımda Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fen Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Alper Tonguç var.
Ben Profesör Doktor Alper Tonguç ve şu anda da işte fakültemizin dekanlık görevini yürütmekteyim. Aynı zamanda da bu fakültemizde moleküler biyoloji ve genetik bölümünün bir öğretim üyesi olarak da görevime devam etmekteyim. Benim için öğretmen bizim aslında bugün bu makamlarda bulunmamızdaki en büyük paya sahip olan insanlar.
Benim hikayelerim çok öyle. Derslerde de anlatıyorum. <laughs> Doktoramda e, sıçanlarla çalışıyordum. Baygın hayvanı e, tezgaha aldık. Sonra ben onun işte e, kuyruğunu çekerek e, omurgasını kırdım. O hayvancağızımız bir anda tezgahtan sıçrayarak ters taklayla <laughs> kendini yere attı. O sırada ben baktığımda arkadaşım yoktu. <laughs>
Evet hocam, sizin de böyle bir anınız var mı acaba? Laboratuvarda çalışma yaparken.
Öğrencilerle de paylaşıyoruz mesela, işte U V'ye bakarak çalışmayın diyoruz mesela, öyle jeline benim yüksek lisansta öyle bir tecrübem var ki şu anda neyse ki onu ayarlamışlar. Kapı açtığınızda U V kapanıyor. İşte jeli koydum, bantlarıma baktım, bantlarım olması gereken büyüklükte ve oldukça yoğun şekilde ben heyecandan onları izlemeye dalmışım. Ondan sonra, sonra kapattı, şey, kafamı çektiğimde suratım yanmış, gözlerim yanmaktan sonra kurtarmışım yani.
Ha. Aa.